Merhabalar. Malta'dayız. Arkamda Türk berberi var. Necmi abi yeni dükkan açtı. Ona bir hayırlısı olsun diyeceğiz. Selam vereceğiz. Serkan da bugün konuğum. Saç tıraşı olacak. Hem birlikte göreceğiz. Malta'da Türk berberi. Necmi abi, Serkan'ın saç tıraşı. Hadi bakalım girelim biz de içeri. Dükkan Taşbij'de, MC'de.
Oh, it's nice, the best one.
You don't have to pay that. It's okay.
The bomba.
You don't have to pay that.
<laughs> Ne haber?
I'm coming. İyidir abi, seni sormalı.
Hoş geldin.
Hayırlısı olsun tekrardan yeni dükkanın.
Teşekkür ederiz.
Necmi abi bize kahve mi yapıyorsun abi?
Aynen, kahvemiz hazır.
Adamsın abi, çok tarzsın bu arada.
Kahvemiz.
Mankenlik, modellik var mıydı bir zamanlar?
Oo, olmaz mı?
<laughs>
Buyur Serkan kardeşim.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Teşekkürler abi.
Serkan, sen de tekrardan hoş geldin yeni videoya.
Hoş bulduk, merhabalar arkadaşlar. İsmim Serkan.
Seni biliyoruz zaten. <laughs>
Tabii. Espressomuzu içeceğiz. Tıraş olmaya geldik öyle. İzinliyiz bugün. Keyfini çıkaracağız abi tıraş olduktan sonra.
Aynen. Tıraş öncesi diyorsun.
Tabii. Hazır gelmişken bir de Lidl'da uğrarız. Neden olmasın?
Aynen.
Bu da senin kardeşim.
Çok sağ olsun abicim. Sen kendin yapmadın mı abi, içtin mi?
Şimdi yapıyorum. Şimdi yapıyorum.
Ha yap. Güzel. Mekanını çekeyim abi. Ne zamandır açık burası?
Bir ay oldu.
Bir ay.
Hı hı.
Taze, güzel. Geçen kapının önünden geçerken gördüm burası. Aa dedim Necmi Serkan'ın berberi.
Evet. Necmi Türk berberi zaten.
Şeyi çek.
Aynen, Necmi Türk berberi.
Ellerimi çekiyorum.
Discipline creates freedom.
Of course. Always.
Şimdi Serkan'ın saç tıraşını yaparken de muhabbete devam ederiz.
Aynen.
Serkan, kahvenden vazgeçmiyorsun saç kesiminde.
Seviyoruz. Necmi abim sağ olsun. Yani.
Ben de kahvemi alayım, yanınıza oturayım şöyle.
Abi duş alamadım bugün gelmeden.
Önemli.
Kusura bakma.
Necmi abi, ayıptır sorması, kaç yıldır yapıyorum bu işi be?
Sen ben aile mesleği benim. Annemin abisi ve kız kardeşi berberdir.
Ailecek nerede?
Ondan sonra ben 14 yaşında, 13 yaşında devamlı şey yapıyordum mesela, okul bittikten sonra berber dükkanına geçiyordum.
Çok iyi abi.
Berber dükkanında Üsküdar.
Hangi ildeydin? Türkiye'de miydi? Üsküdar, İstanbul'dansın.
Üsküdar'da fıstık ağacında. Dayım tabii rahmetli oldu.
Güzel abi. Allah rahmet eylesin.
Onlar da berberdi. Ondan sonra amin. Okula git gel, git gel, git gel. Bir gün dediler ki Necmi kes saçı.
<laughs> Sıra sana düştü.
Ondan sonra başladım saç kesmeye. Ondan sonra onlar dükkanı kapattılar. Kendi mahallemizde bir orada çıraklık yapmaya başladım. İyice usta oldum.
Hı hı.
Çok iyi abi.
Yani uzun senelerden beri bu işi yapıyorum. Yani çocukluğum mesleği, aile mesleği.
Çok iyi abi. O kadar tahmin etmemiştim ben de.
Ha, evet evet.
<laughs>
Aile mesleği benim çocuk.
Necmi abinin yaşı da var bayağı.
Ben dedim herhalde dövmecilik var dedim herhalde agamda.
Evet. Evet. Mesela dövmecilik değil de dövmeciliğe çok hevesim var.
Dövmecilik de var mı? Hevesim var.
<laughs>
Hevesim var.
<laughs>
Yeah.
Ama bir türlü vakit yapamadım.
O belli ve görünüyor abi.
Aynen. Bir türlü vaktim olmadı, yapamadım.
Yine
Mesela şu an bütün şampuanları,
abi ben yalan değil, uzun süredir bu kadar güzel dövmeler kombinasyonu görmedim.
evet,
Abi enseyi biliyorsun zaten.
her zamanki gibi.
Aynen.
Tamam.
Üstün uzunluğundan da gayet memnunum bu arada. Yani olabildiğince nasıl daha az makas değdirip nasıl daha az kesebilirsek.
Bir kırıklarını alsam yeterli olacak mı?
Aynen. Kısaltmayalım, sadece kırıkları alalım.
Uçlarında bir kırıklarını alsam yeter.
Aynen. Aynen. Ama kısalmasın hani demek istediğim.
Tamam. Yanları yine makasla mı alacağız?
Evet abi ama şey diyorum, şuraları biraz inceltebiliriz.
Makineyle alırım onları.
Yani makineyle olur, makas olur, sen ayarla abi.
Tamam. Burası.
Biraz inceltebilir çünkü sakal uzadıkça orası da uzuyor.
Anladım.
Aynen biliyorsun zaten.
Tamam. Hadi kahvenden al buyurun başlayalım.
Eyvallah.
Necmi abi kaç yıldır Malta'dasın? Sorabilir miyim?
Bu 11 sene oldu işte.
11.
11 sene oldu.
Gizira'da mıydın çoğu zaman?
2000 yok. İlk başta şeyde başladık. Antonios Barber Shop'ta.
O nerede?
Balzan'da Maltalı arkadaşımın yanında.
Balzan'da. Ha tamam.
Orada bir 8 sene çalıştım. Oradan işte Gizire'ye geçtim. Sonra kendi dükkanımı açtım. 2 sene Gizire'de kaldım.
Hayır. Hayırlısı olsun. Ben çok sevindim burayı görünce.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Maltalılar ve Türk arkadaşlar hepsi gelip Bon appetit.
Thank you, sir. Ciao.
Ciao. Sağ olsun Maltalılar gerçekten seviyorlar bizim Türk çalışanlarını.
Ben de öyle düşünüyorum.
Çünkü onlara gayet güzel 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 işler veriyoruz artık. Yani bayağı bir inşaat, yol, berber, restoran olarak çok çok büyük katkı sağladık Malta'ya.
Evet. Bayağı bütün zaten köprüleri, yolları yine Türkler yaptı burada.
Abi zaten
Her şeyi biz yaptık.
berber konusunda bence zaten Türk berberleri en iyisi dünyada.
Öyle öyle. Öyle öyle. Her şeyi biz yaptık.
Dünyanın neresine gidersen git, herhangi bir Türk berberine gittiğinde gerçekten güzel hizmet alıyorsun yani.
Hı hı. Evet. Evet.
Ben kendim bile 18 yaşından beri Avrupa'dayım abi. 7 sene oldu.
Evet.
Hangi ülke, ben bu 5. ülkem Malta'da.
Evet.
Hangi ülkeye gitsem kesinlikle Türk berberine gidiyorum.
Tabii canım yani dünyanın her yerinde.
Abi temiz işçilik bir de abi. Temiz çalıştıklarını biliyorsun.
Kesinlikle.
Tabii dünyanın her yerinde bizi tutarlar yani. Restoran, berber, el işi sanatlarında gayet iyiyiz yani.
Aynen.
Abi de şimdi sen kaç bin tane saç tıraşı yaptın. Senin deneyimin de bir Maltalı'nın buradaki nüfus belli yani. Senin yaptığın İstanbul'daki tıraşla bir Maltalı'nın yaptığı tıraş nüfustan dolayı bir olması mümkün değil.
Öyle. Değil.
Deneyim, yıllar.
Evet.
Ben de o açıdan da bakıyorum.
Yani 11 seneden beri buradayım. Gayet de mutluyum yaptığım işten dolayı.
Ben de 7 senedir buradayım abi bu arada.
Oo ne güzel.
Aynen.
Harika.
Ben de 8 aydır.
<laughs>
Sanki seni uzun zamandan beri tanıyormuşuz gibi ha?
Evet, ilk aynen öyle oldu.
Vallahi billahi.
Serkan benim
Vallahi iyi ki hoş geldin yani Serkan.
Teşekkürler abi.
çocukluk arkadaşıyız biz Serkan'la. Aynı mahalle, aynı mahalledeniz.
He. Evet evet.
Abisi ben, kardeşim falan hep beraber büyüdük.
Aynen.
Direkt aynı sokak.
Aynen. <laughs> İzmir'de aynı sokakta.
Bir sokağın altında, onlar üstünde oturuyor yani.
Aynen.
Direkt aynı sokak.
Zaten seni gördüm ilk dedim ne oldu saçlarım mı dökülüyor? Ne yaptın sen? Ne oldu falan bir tuhaf oldum hemen şampuan sipariş verdik saçlarını kurtardık.
Ee, aynen aynen.
Aynen
Daha
Vallahi Allah Allah
aynen.
iyi olmadı mı şimdi?
senden razı olsun.
O
Senden de kardeşim.
Gerçekten doğru diyorsun.
senin fikrin miydi abi o?
Evet, onun fikriydi.
Ha.
Necmi abinin fikriydi. O dedi ki bir şampuan önerdi bana. Dedi bunu kullan.
Şampuan neydi?
Kurtardık saçları şimdi.
Bioksin abi.
Yok
Evet. Baksana kıvırcık saçları var şimdi.
Bioksin
Dökülüyordu bu saçlar.
aynen.
Malta'da mı? Abi Malta'da iyi geliyormuş bu arada hani kıl ve saç
Gerçekten yoktu.
Evet.
büyümesine Mediterranean iklim,
Aynen aynen aynen.
Abi çünkü D vitamini
Akdeniz iklimi.
Aynen.
alıyorsun güneş. Güneş alıyorsun yani.
Evet.
Normal.
Tabii ya.
Malta her yönden güzel.
İyidir be. Aynen.
Aynen.
Biraz çok çalışıyoruz ama olsun.
Abi çalışmadan ekmek yok. Bir de Türk çalışmadan duramıyor be.
Öyle.
Abi biz çalışmadan durdun mu farklı şeylere
<laughs>
Öyle bir tatil günümüz olduğu zaman ama hemen denizimiz var yanımızda.
dönüyoruz yani. <laughs>
Deniz, restoran, istediğimiz her şeyi yapabiliyoruz ya rahat rahat.
O evet. Bir de imkanlar iyi ya. Burada çok enflasyon da yaşamadık. Sen fark ettin mi abi onu burada? Uzun süredir buradasın. Çok enflasyon yaşamadık ya burada.
Yok.
Yani insanların şikayet ettiği kadar ekonomi aldığımızı sonuçta hala bence makul şekilde harcıyoruz.
Ya pahalılık artık her yerde var. Her yerde var. Yani ekonomik açıdan yani çalıştığında geçinebiliyorsun.
Aynen. Kiralar bir tık tabii ada olduğu için
Kiralar birazcık pahalı ama onda artık birkaç arkadaş idare edilecek.
onda havasını aynen.
Ama tüm Avrupa'da öyle.
Tüm Avrupa'da öyle, evet.
Yani Polonya'da yaşarsan tabii ki öyle değil ama yani genel olarak Avrupa'nın, yani Avrupa dediğin şey ülkeler nedir?
Tabii.
Almanya, Hollanda, ondan sonrasında Belçika. Minimum kira aga başlıyor 600'den bir oda.
Mesela ben ilk geldiğim zaman 3 odalı evi 500 euroya tuttum. Şu an 3 odalı ev yani bir tutmaya 1600 euro.
Komple evi. Komple evi 500'e mi tutmuştun?
500 euroya tutmuştum evi. İlk geldiğim zaman 3 oda, 3 artı bir de spor salonum vardı içinde.
Oo.
Vay.
<laughs> Ben ilk geldiğimde St.
İlk geldim.
Julian's'ta oda tuttum 300 euroydu.
Evet.
Depozito yoktu.
Oo.
<laughs>
Sadece problem evet bizim bu ev
Şimdi ne kadar onu da söyler misin sen bilmişsin olarak?
Sen diyorsun şimdi 750 ya direkt.
Minimum.
Bir oda paylaşımlı 700 ya.
Bir oda değil mi? No. Hani özel tuvalet, banyo yok.
Klimalı yok, klimalı paylaşımlı 700 istiyorlar artık.
Hiçbir şey yok. Evet.
eğer tek tek oturmak istersen 1600, 2000
500'e zor bulunuyor. Tek oturmak istersen 1000,
Hmm.
tek oturmak istersen en az 1200 derme çatma.
yükseliyor yani. Tek oturmak, evet, tek oturmak çok pahalı.
1200 derme çatma yani.
Evet.
Şansın varsa. Şu an ben şanslıyım işte. Gizira'da 1000 euro civarlarında 2+1'i falan. Fena değil.
Ya işte bir kiralarımız pahalı. Evet, maalesef orada yapacak bir şey yok abi.
Her yerde öyle abi.
Yani.
Her yerde öyle.
Ama güvenli bir hayatımız var yani.
Malta gerçekten güvenli bu arada.
Bugüne kadar benim ya çok güvenli gerçekten.
Gerçekten güvenli bir hayatımız var yani burada.
Ama ben Brezilya'da yaşadım 2 sene.
Evet.
Malta'dan sonra Brezilya'ya gittim bir de.
Hı.
Tehlikeyi yani sokakta yürürken elini cebine atıyorsun ki hani telefonun orada sabit olduğunu anla diye. Hani telefon boşta gezince sanki alacaklar gibi düşünüyorsun.
Öyle öyle. Burada biraz daha güvendeyiz yani.
Burada güvendeyiz abi ya.
Ya abi ya ben buraya Nisan'da taşındım.
Güvenli bir şehir evet.
Yaz ayında tüm yaz buradaydım.
Evet.
Yani çantamı, tüm her şeyimi bırakıyordum plajda. Markete gidiyordum ki marketle plaj arası yaklaşık yürüme mesafesi 7-8 dakika.
Öyle öyle. Evet. Tabii.
Ve geri döndüğümde aynı şekilde buluyordum yani.
Evet.
Gerçekten güvenli bir yer.
Yani güvenli bir yer işte kredi kartı kullanırken dikkat etmek gerekiyor. Kopyalayabiliyorlar. Bir o problem var.
Ama burada adada ama çok kredi kartı yaygın değil. Farkındasın değil mi abi sen de?
Evet, yaygın değil. O yüzden herkes wallet kullanıyoruz.
Debit kart. Aynen.
Debit kart kullanıyoruz.
Debit kart hepimiz. Ben geleli burada bak 7 senedir hiç kredi kartı kullanmadım.
Çünkü evet, kredi kartını kopyalanan arkadaşlarım oldu. 75 bin eurosu 4 hafta önce çaldılar.
Valla bunu ilk kez duyuyorum.
Oo.
Bunu yeni gelecek arkadaşlar dikkat etsin buna.
75 bin eurosunu evet, evet.
<laughs>
Evet evet.
Karta dikkat etsinler kopyalamaya.
Nereden kopyalıyorlar abi?
Kopyalıyorlar.
Nereden ama nasıl yani?
Sen bilgilerini giriyorsun ya. Bilgilerini girdin.
Bilmiyorsun.
Bilgilerin oradan resmini çekiyor, yapıyor ya sahtesini yapıyor bir şey.
Aynen.
Onlar işini biliyor yani. Biz bilmiyoruz ama onlar biliyor nasıl yapılacak.
Tabii.
Ya ona dikkat edilmesi gerekiyor. Kart, kopyalama işlemleri yurt dışında hırsızlık, Fransa'da mı her yerde çok vardır yani.
Hmm. Ya oralar zaten tabii canım.
Dikkat etmek. Ama şey olarak yani evine kimse hırsız girmez, kimse seni rahatsız etmez.
O konuda.
Rahat.
Abi gece gündüz sokakta yürürken kafan rahat ya, o bile yetiyor.
Yani. Kavga yok. Polis yok.
Ya geldiğimden beri hiç kimlik taşımadım mesela.
Asker.
Ben 7 senedir GBT görmedim. Bak 5 sene aktif araç kullandım neredeyse.
Evet.
Kimse durdurmadı.
Evet.
7 senede hiç kimse GBT yapmadı.
Aa, İstanbul'a bir tatile gittim.
<laughs>
Dört defa polis çevirdi beni ya. Sordum
Değil mi?
Abi sabah 9'da bile çeviriyorlar abi.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Niye çeviriyorsun ki beni?
<laughs>
<laughs> Yani ne yaptı? Polis eşim en sonunda
Abi seni belki ezel gelmiştir diye çevirmişlerdir.
aynen ya.
<laughs>
Üç defa çevirdiler İstanbul'da Türkiye. Yani İstanbul doğma büyümeyim. Son zamanlarda gayet bayağı bir sıkı var yani.
Öyle abi ya.
Bakayım.
Tabii tabii.
Abi senin bu adres Msida diye mi geçiyor burası?
Burası tam
Taş
yukarımız Santa Venera, tam bulduğumuz bölge Msida.
Msida tamam.
Yani Malta'da bir sokak değiştirince şehir değişiyor.
Evet.
Evet.
<laughs>
Yani,
Mesela benim evimin sağ taraf Birkirkara, sol taraf Balzan diye geçiyor.
<laughs> evet.
Çok yani küçük bir ülke.
Abi yürüyerek dört şehir geziyoruz ya.
Yani yeter ya.
Yeterli abi bence ya. Ve biliyor musun, ben internetten araştırdım, bu küçük ülkeye rağmen 67 tane şehir var burada.
Evet, bayağı bayağı.
67 adet şehir var yani.
Evet. 67.
Ve ülkenin nüfusu 500 bin.
Evet.
Komik biraz ama yapacak bir şey yok.
Burada be
Yabancılar çoğunlukta ama şu an. Yani Malta halkı bayağı bir
Evet.
yarı yarıya ya neredeyse.
Yarıdan bence yabancı fazladır.
çoğu taşınıyor şu an.
500 bin nüfus var zaten kayıtlı diye biliyorum.
Evet,
Yazın turistlerle beraber 1 milyon oluyor.
evet.
Ortalama duyduklarım.
Genellikle yereler şeye taşınıyor.
İçerilerde oturuyorlar.
İtalya'ya.
İtalya'ya mı taşınıyorlar? Maltalılar mı?
İtalya'ya. Gençler İtalya'da çalışıyor.
Ha, onu ilk kez duyuyorum.
Evet, evet.
Maltalı gençler mi? Ya ama Maltalı gençler gerçekten Malta'da yaşamak istemiyor.
İlk kez duyuyorum.
E çünkü burası, evet, küçük, bir de hani pasaportları güçlü bir pasaport olduğu için
Ama anlayabiliyorum onları gerçekten. Normal. Tabii.
Avustralya'da var onlarda.
dünyanın her yerine rahat gidebiliyorlar.
Hı hı.
Orada çalışmaya, daha yüksek maaşlar almayı tercih edebiliyorlar. Akıllı da davranıyorlar. Nasıl biz İstanbul'dan veya kendi memleketimizden geldik çalışmaya, para kazanmaya.
Evet.
Onların da elinde öyle bir şey var.
Evet. İstanbul dediğin zaten 20 milyon. Biz İzmirliyiz. İzmir dediğin 5 milyon.
Evet, evet,
Ya biz baktığın zaman bir nevi kaostan kaçmış, buraya biraz kafa dinlemeye gelmiş gibi gözüküyoruz yani.
evet, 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 evet,
Maltalı bir genç 5 milyon nüfusu bir şehirde nerede görecek?
evet,
Ya da 20 milyon nüfus İstanbul gibi bir şehir.
Evet.
evet,
Bir de farklı diller falan.
Kesinlikle.
kesinlikle. Ya farklı dil ama hani üstüne düşersen öğrenebiliyorsun. Hangi dili istersen. Şu an ben Malta dilini %10, %15 konuşabiliyorum.
Evet. Güzel, güzel abi.
Tunuslular çok rahat öğreniyor bu dili.
Ben de Suriyelilerle konuştum.
Libya.
Suriyeliler de hızlı öğreniyormuş.
Evet.
Arapçadan yakın olduğu için.
Tabii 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 tabii.
Bizim iş yerinde Tunuslu bir arkadaşım var. Diyor ki Maltalılar Arapça konuşuyor ama European accent.
Evet.
Avrupalı aksanlı Malta hani Arapça konuşuyorlar diyor yani.
Ya şimdi eğer bu Malta'da yaşıyorsak buranın biraz kültürünü öğrenmemiz gerekiyor. Çünkü
Kesinlikle.
Evet.
halkınla beraber yaşıyorsun. Onların kültürünü bilmek bir saygı göstermektir
Aynen.
Kesinlikle.
onlara.
Kesinlikle.
Yani geldiğimden beri bunun üstüne çok düşüyorum ben. Onların dilini öğreniyorum. Kültürlerini, festivallerini yaşıyorum. Çok güzeller.
Bayağı festivalleri var ama seviyorlar.
Harika. Harika.
Aynen. Havai fişek gösterileri yazın her gün.
Havai fişek ama sabah erken saatte atıyorlar bazen.
Abi 8'de ses bombası atınca
Ve bir de şeyden nefret ediyorum.
Ben korktum bir gün yataktan sıçradım ya. Ne
<laughs>
Bir de bu tüpçü yok mu tüpçü?
oluyor dedim.
Tüpçü efsane.
Kornaya basan.
Abi o nedir?
Abi.
Abi bitiriyor bizi ya.
Onun videosunu çekeceğim yalnız ha.
O nedir öyle sabah? Çek çek.
Onu viral yapacağım. TikTok'ta, Instagram'da falan her yerde atacağım o tüple sabah 8'de düt düt.
Zıplıyorsun, tüpçü geliyor ya. Ben tüpü unuttum.
Abi tüpçü geziyor ya.
Ne zaman tüpü değiştirdim Türkiye'de unuttum. Buraya geldim. Bir baktım balkondan aşağı bir tüpçü ve tamam bayağı geç gelmiş.
Geri ve korna ile geziyor. Alar alar şarkısı da yok, öyle bir melodisi de
Gerçekten şaka gibi.
Bu arada manavcı da kapıya geliyor.
yok. Geliyor mu?
Evet, manavcı da var evet.
Sebzeci tabii. Evet.
Ya bildiğin aslında bizim Türkiye gibi burası baktığın zaman.
Tabii.
80'lerdeki Türkiye.
Ha.
Tüpçü korna basarak geziyor.
80'lerde ne ara yaşadın sen be?
Yaşamadım, izledim.
<laughs>
Ama yani Türkiye'de
Biz milenyum çocuğuyuz, 2000.
Helal.
bahçeden bir meyve yemek daha güzel değil mi yani?
Evet abi.
Kesinlikle, kesinlikle her zaman abi.
Türkiye'de tabii ki çok güzel yani.
İzmir'deki evler boş şimdi.
Evet.
Ben İstanbul'da askerlik yaptım abi bu arada.
Neresinde?
Ben Gazi Osman Paşa tarafında yaptım. Bağcılar tarafında. Şansım orası çıktı.
Çok güzeldi.
Ama İzmirliyim. İstanbul'da askerlik yapmak güzeldi yani.
Evet. Evet.
Kısa dönem yaptım tam 10 sene önce.
Evet.
Sen askerliği nerede yaptın abi?
Ben askerliği bir o kadar uzun zaman oldu ki.
<laughs> Valla bize
Manisa Kırkağaç'taydım ben.
Aa, İzmir'e yakın abi.
yakın, bize yakınmışsın da Komando Tugayı.
Komando Birliği'ndeydim.
Aynen, Komando Tugayı insanı üzer biraz.
Evet. Oradan Siirt.
Kaç ay yaptın abi?
Orada 4 ay eğitimim oldu.
Askerliği toplam kaç ay?
4. 18 ay yaptım ben.
Wow. 1,5 sene.
18, tabii tabii 18 ay yaptım.
18 ay az değil.
Siirt'teydim. O 4 aylıkta eğitimimiz vardı. Güzel bir askerliğim geçti. Berber yapmak istediler, olmadı.
Valla bütün gün çalışacağım
Berber.
O zaman da meslekte miydin abi?
bedavaya.
Tabii 14 yaşımdan beri aile mesleği.
Aa, aile mesleği.
Çok eski.
Ha. Maşallah.
Tabii. Ya benim tek işim berberlik.
Hı hı.
Başka iş bilmiyorum.
Biz bu
Yaparım istediğim işi ama hani bu işi tercih ediyorum.
Gerek yok.
Gerek yok. Senin gibi arkadaşları görüyoruz, muhabbet ediyoruz. Günüm rahat geçiyor, güzel geçiyor. Stres yok.
Eyvallah abi. Teşekkürler. Baş tacısın.
Stressiz bir hayatı tercih ettim nedense.
Tabii canım. Ondan Malta'yı seçmişsin zaten.
<laughs> Çok çok rahat ama yani hiçbir aktivite yok.
Stressiz hayat için Malta'yı seçmen lazım. <laughs> Aynen. Gereğinden fazla olabilir.
Gereğinden fazla sessizlik yani.
bazen ben emekli hayatını erkenden yaşıyoruz gibi düşünüyorum.
Çok sessiz ya, bayağı bir relax.
Abi kaostan kaçtık geldik.
Yani Gozo'ya gitsen, Gozo'ya gittiğin ilk 15 dakikasında hissedersin huzuru.
Orası daha da yani orada biraz da yeşillik de bol.
15 dakika sonra. Evet.
Biraz daha yeşeriyor.
Çok huzurlu bir ortam var. Ama gençlere fazla tavsiye etmiyorum Logos'u. Çok yani
İki gün kafa dinleyip mangal yaptın mı bir yerde geri geldin mi bence tamam orası ya. Bir villa kiralarsın bir mangallı.
evet.
Ucuz galiba bir de kira
Öyle öyle.
Uygun
Bayağı ucuz.
falan.
uygun.
Kahveyi 75 sent alıyorum orada Amerikano.
Hadi ya.
75 sent.
Burada iki oldu artık. Yavaş yavaş her yerde.
Tabii tabii 75 sente aldım ben.
Daha yerine göre 5 euro da veriyorsun. <laughs> Benim verdiğim var yani.
Çok ucuz. Bütün meyveler, sebzeler hepsi taze.
<laughs>
Bahçeden sabah toplanıyor. Ondan sonra satışa veriliyor her gün günlük.
Aa,
Herkesin yiyeceği kadar. Bizim Türkiye'deki gibi bir iki kilo 2 kilo almıyoruz.
ya aynen.
Benim domatese 3 tane domatese ihtiyacım varsa 3 tane alıyorum.
Üç tane alıyorsun.
Gerisi başkasına kalsın yani niye bitireyim?
Aynen.
Ya Türkiye'de bol abi.
Yani çok fazla var.
Pazara bir gittin mi görüyorsun yani.
Evet.
Sırf bizim pazarda yani belki 10 tane farklı domatesçi var mesela.
Ya evet. Evet maalesef onu çok fazla tüketim iyi değil aslında.
Serkan bugün kızların işi zor. Sen dışarıda olacaksan <laughs>
Vallahi bilmiyorum ne olacak da. Abi en önleri hiç almasak mı acaba?
karizmatik kardeşim.
Bir bakalım. Yani sen nasıl istersen.
Ben memnunum uzunluğundan.
Memnunsun. Bir düzelteceğim yerler olabilir mi?
Sadece olabilir tabii tabii tabii.
Bir bakayım mı?
Sadece hani ben memnunum.
Tamam.
Sadece bir kırıkları alırsan ne bileyim sen olur sen bilirsin.
Şurada ufak bir uzunluk görüyorum. Onu alsam yeterli olacaktır.
Eyvallah. Ama arkalara doğru tabii kısaltabiliriz. Önlerde şey yok, sıkıntı yok ama.
Şu tepeleri mi?
Aynen.
Tamam.
İnceden böyle.
Çok az.
Aynen. Kırıklar alma şekli. Şimdi biz de kızlara göre hareket ediyoruz. Yapacak bir şey yok.
Öyle onlar şu an seviyorlar.
Onlar da öyle seviyor.
Seviyorlar.
<laughs>
Bir de gençsiniz zaten. Ya burada bayağı şanslısınız o konuda.
Sen de gençsin be abi. Hepimiz aynı.
Çok şanslısınız yani.
Ne?
Gençliğinizi yaşayın. Evet burada tavsiye ederim.
Evet.
Burada gençliğinizi yaşayın.
Necmi abim babamla eşit ya.
Aynen.
Sen kaç doğumluydun abi?
Aynen burada ben 74.
74.
Vallahi.
Oo, benim baba 71.
Genç gösteriyorsun abi. Genç gösteriyor.
Ama yani çocukluğumdan beri mesela 11 yaşında ben yüzüyordum. Judoya gidiyordum.
Ya işte
Ondan sonra
Aktifsin hep.
ondan.
Ah, hareket var.
koşuyordum.
Tabii.
Koşuyordum. Muay Thai yaptım, judo yaptım, yüzme gittim. Okulda devamlı spor aktivite. Buraya geldim mesela. Burada hiking yaptım. 7,5 kilometre koştum ve 600 metre hep yüzüş yapardım.
Hı hı.
Hiç durmadan.
Çok iyi abi.
Yüzmek zaten en efsane spor ya.
Yüzmek en güzel şey.
Tüpçü geldi.
Aynen.
Tüpçü ya harbiden
Tüpçü geldi.
<laughs>
şunu gidip bir çek.
Tüpçü geldi o.
Şunu gidip bir çekeyim ben ya.
Şey. <laughs>
Kendi dükkanın önünü bir göstereyim şöyle.
O arkadaşa da selam söyleyeyim.
Aynen tüpçü geldi. Nerede harbiden tüpçü geldi. Şu kornayı basan bu. Düt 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 kafamızı sabah akşam. Bunlar böyle melodi falan yok, düt düt basıyorlar. Aa, burada da sokağın adı yazıyormuş. Türk arkadaşlar gelmek isterse arkadaşım Necmi abinin yeri. Reklam falan değil arkadaşlar, sadece öneri.
Tüpçü ya, tüpçü.
<laughs>
İyi tüpçü sözünün üstüne gelir.
Çok iyi.
Umarım Türkçe iyidir.
İyi bir tüpçü.
Ama pek iyi değil. Ama neyse.
Sabahleyin bayağı bizi bu uyandırıyor sabahın köründe saat 8'de
Aynen,
Vallahi sabah 7-8'de adam
ama.
aynen.
korna basıyor.
Evet.
Aynen. Ben de nacizane sözlerimle
Korna da bildiğin gemi kornası bu arada.
abi fena. Havalı bildiğin direkt düt düt.
Havalı korna aynen.
Evet ya. Korkar insan ya. Nasıl oldu kardeşim? İyi mi?
Eline sağlık abi.
Güzel oldu. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Bir şey sürmeye gerek var mı?
Yok hiç gerek yok.
Hiçbir şey.
Teşekkürler.
Temiz kalsın.
Yapay şeylere karşıyız.
En güzel.
Doğallık en güzel sevgilisi.
En güzeli.
Bak. <laughs>
Korktum ya.
Düt düt. Bir tane daha bassa. Bir tane daha bizim için bassa.
Ne yapacağım?
Abi bizim bununla işimiz zor bu tüpçüyle.
İyi tüpçü saçın üstüne gelirmiş.
Teşekkür ederim Serkan'cığım. Güle güle kullan.
Teşekkürler abi. Eline sağlık.
Beğendin mi Serkan'cığım?
10 numara her zaman. Necmi abim Malta'da o number one yani.
Teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah abi.
Çok iyi.
Teşekkürler.
Abi eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim videoda izin verdiğin için.
Rica ederim. Ne demek?
Ben de şuradan bir bay bay yapayım. Görüşmek üzere.